Size küçük bir duyuru videosu yapacağım. Şu an geçtiğini görebiliyorum. Sabah da izleyebilirsiniz. Hem <coughs> Heh, evet şimdi hatırladım. Şey arkadaşlar, ekiple birkaç oyun oynuyorduk. İşte şimdi göstereceğim bir dakika. Şurada. Ghost and Ghost Hunter. Bunun üçüncü bölümünü çekeyim mi çekmeyeyim mi size kalmış. Eğer bu video beş like gelirse, bu eğer bu video beş like gelirse e, benim en çok izlenen videomun e, üçüncüsünü yapacağım. Bu duyuru videosu tekrar değil. E, çünkü o yüzden bir siz açmanızı öneririm de eğer sabahken açarsanız bence iyi olur. Neyse arkadaşlar, sadece bir dakikanızı hayatınızdan böldüğüm için özür dilerim. Bu duyuru videosuydu. Görüşürüz arkadaşlar.